Değerli Bilecikliler, sevgili dostlarım, ekran başında bizi izleyen, bu heyecanımıza ortak olan sevgili hemşerilerim, mensup olmaktan onur ve gurur duydum ve şu anda Genel Merkez'de Genel Başkan Danışmanlığı ve Spor Kurulu Yönetim Kurulu üyeliği yapmaktan onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli mensupları, değerli yöneticileri, sevgili ailem, değerli üyelerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve bu güzel gecenin anlamına anlam katan ve bizi seyircilerimizle, hemşerilerimizle, partilerimizle buluşturan değerli basın mensupları, sizlere de bu geceyi onurlandırdığınız, onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Burada e, açıklama yapmamın sebebi büyüklerimizle yaptığımız istişareler sonucu takvim sürecinin belli olmaması, daha e, seçim takviminin e, bir e, süre daha e, kamuoyunu meşgul edeceği ve e, bu seçim takvimi süreci belli olduktan sonra parti binamızda yöneticilerimizle, başkanlarımızla, değerli halkımızla çok coşkulu bir şekilde bu adaylık açıklamasının geniş e, bir şekilde e, anlamlı bir, daha daha anlamlı bir şekilde buluşmak e, üzere Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'ndan ve ilçe başkanlığımızdan alacağımız randevu sonucu, sonucunda bu e, buluşmayı gerçekleştireceğiz. Sevgili hemşerilerim, değerli partilerim, sevgili büyüklerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak partisinin daha ileriye, bir adım daha ileriye nasıl gideceğine, gücüne güç katmak amacıyla yüzyılımızın en önemli seçimlerinden biri olan iki bin yirmi üç seçimlerinde adaylık sürecimi başlattığımı siz kamuoyunda dostlarımla, partilerimle paylaşmak istiyorum. Neden aday olduğumuza gelince, Bilecik'te artık ülkede nasıl bir değişim istiyorsak, ülkenin nasıl bir değişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorsak, Bilecik'te de artık bu değişimin mutlaka gerçekleşmesi gerektiğini düşünerek sevgili milletvekillerimizin artık e, bu süreçte yeni nesil siyasetçilere önünü açma açısından Bu hamleyi yapacaklarına inancındayım. Sevgili hemşerilerim, yaklaşık otuz yıldır Bilecik'i dört kişi yönetiyor. İsim vermek çok önemli değil. Artık yeni yüzlerin, yeni enerjilerin bu şehirde olmasından yanayım. Peki İsmail Cinoğlu olarak bu enerjiye nasıl ortak olacaksın? Kendinde bu enerjiyi nasıl hissediyorsun dediğiniz zaman, evet, İsmail Cinoğlu bu memleketin öz evladıdır. İsmail Cinoğlu bu memleketin sanayicisidir, madencisidir, tarımcısıdır, çiftçisidir, köylüsüdür, nakliyecisidir, Belekoma tayfasıdır, Bilecik sporudur. İsmail Cinoğlu bu memlekete atasından, babasından ve dedesinden ailece hep hizmet etmiştir. Biz belediye başkanlığı yaptığımız süre içerisinde de burada çok önemli bir not söylemek istiyorum. Allah ziyade etsin. Bütün milletvekilleri, belediye başkanları zengin oldu. Biz Cumhuriyet tarihinde belki ilk defa belediye başkanlığı yapan bir aile olarak hükümet bizdeyken belediye başkanlığı yaparken işi bozulan tek aileyizdir. Sevgili babam, Sare Spesiyel mağazam vardı belediyenin karşısında. Oradan çay paketleri gider. Bugünkü zabıtaların hepsi yaşıyor. Haram olmasın diye çayını ayrı demletirdi. Maaş bordrolarının üç buçuk yılında Mustafa Cinoğlu'nun imzası yoktur. Biz böyle bir aile olarak hayatımızı devam ettiriyoruz. Nakliyecilikte, ticarette yaklaşık yüz elli kamyonun yüz elli kamyon sahibine iş sahibi yapma sürecini kendi şahsım adına bu süreçte, bu yaşantımda, bu ticaretimde gerçekleştirmiş bulunmaktayım. bin yüz, bin yüze yakın insana emekli olmasında altmış beş yıllık bir firma ve dördüncü nesil olarak madenciliği devam ettiren ve bugün de devam ettiren bir kardeşiniz olarak bu memlekette selam vermedik, girmedik ev, merhaba demedik insan ne yazık ki ve çok güzel duygularla yaşadığımız bu süreçte bu Bilecik'e hizmet etmeye çalıştık. Kurtköy'ünden Yeniköy'üne, Dere Sakarya'sından Küres'te, Katdışı'ndan Geçitlis'ine, İncirlis'ten Aşağıköy'üne, Selbükülü'nden Demirhanlarına, Gökçelerine, Bayat'ına, anlatabileceğim bütün köylerine kadar selamı sabahı olan insanlarız. iki yüz seksen üç tane köyün hepsinde birer hafta yatmak şartıyla hepsine merhaba diyecek şekilde bu insanlarla beraber yürüyeceğimiz yolda alacağım desteğe inandığım için adayım.
Altılı Masa'nın ruhunu diğer partilerle uyum içerisinde bu seçimi götüreceğime inandığım için adayım. Z kuşağının temsilcisi olduğum için adayım. Birlik ve beraberliği, düzeni, Cumhuriyet Halk Partisi, burada çok iddialı bir şey söylüyorum. Bakın sayın hemşehrilerim, bunu not alın. Tarih notları yazar. Eğer ben aday olduktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Bilecik'te birinci parti olmadıktan sonra benim öbür dönem adaylığım söz konusu bile değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde birinci parti olmak vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde ikinci parti olmak diye bir şey yoktur. Varsa da başarısızlıktır. Bu yüzden şunu bilmeniz gerekir. Hayatımızı siyasetten, ticaretten istihdam eden insanlar değiliz. Memleketimize hizmet etmek için yola çıktık. Sahip çıkarsınız, sahip çıkmazsınız. Ama size şunu anlatmak istiyorum. Net bir şekilde söylemek istiyorum. Burada bugün bir Bilecikli kardeşiniz ve evladınız olarak sporunda, sanatında, kültüründe, Bilecik'in gelişmesinde, sineması olmayan, otobana bağlantısı olmayan, ucubeleri dikilmiş bir şehirden kurtarmak için iktidarın ve muhalefetin birbirine girdiği, kardeş olduğu, Bilecik'te sorunların sadece hatıra fotoğraflarıyla çekildiği bir Bilecik olmaması için, Yenişehir yollarında fotoğraf vermeyerek, köprülü kavşaklarda fotoğraf vermeyerek, ucubelerin ortalarında fotoğraf vermeyerek muhalefet anlayışı olmaz. Ben burada diyorum ki bütün partililer de bilmeli, bütün Bilecik bilmeli, siyaset yeniden Bilecik'te, ben olayım olmayayım, başkası da olabilir. Ama yeniden dizayn edilmek zorundadır. Artık otuz seneyi dört kişi yöneten arkadaşlarım, abilerimize hepsine teşekkür ederek bu işe artık bir son verilmelidir. Coğrafya kaderdir, adaylar kader değildir. Bizim adayları seçmek gibi lüksümüz olmalıdır. Ben burada aday olacak arkadaşların hepsine başarılar dilerken bir şeye değinmek istiyorum. Harmanda izi olmayanın,
Tarladayız abi.
tarla, tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz derler. Siyaset zor bir iştir. iki bin on sekiz seçimlerinden bugüne kadar Sayın Yaşar Tüzün iki yüz seksen tane köy ve ilçeler, beldeler olmak üzere Semih Şahin'in bütün sokaklarında aday aday olmamıza rağmen minibüslerinde anons etmek şartıyla İl Genel Meclis üyelerinin kırk sekiz tane köyü tek başıma mücadele ederek partimizin de verdiği görev doğrultusunda gezdirerek üç tane İl Genel Meclisi'ni kazanma payıyla Gençlerin yanında olmak şartıyla, Bilecik Spor'un sporun yanında olmak şartıyla kendimizi yenileyerek aday olun. Eğer cenazede, düğünde, hastanede, pastanede, tarlada, bağda, bahçede son gün arabanız en son navigasyonla hangi köye ulaştıysa, nerede görev yaptıysanız, kendiniz güncellemediyseniz yer işgal etmeyin. Kaybetmeye ihtiyacımız yok. Biz Bilecik milletvekili adayı olarak sayın bütün hemşehrilerime şunu seslenmek istiyorum. Bir evladınız olarak parti gözetmeksizin, birlik beraberlik içerisinde, Bilecik'in ilerlemesi noktasında her konuda ama her konuda üniversite şehri olması çabasıyla en önemli olarak yol haritamızda üniversite şehri olmak şartıyla biz görevde geldiğimizde hiçbir üniversite öğrencisinin başı önüne eğik gezmemek şartıyla, hepsini kucaklamak şartıyla, tarladaki amcama soluk olmak şartıyla, birlik beraberlik içerisinde bu memlekete hizmet etme anlayışıyla Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinden şunu istiyorum. Net ve net istiyorum. Diyorum ki lütfen bana oy verin demiyorum. Beni ön seçimlerde veya e, size sorulduğu zaman destek olun anlamında demiyorum. Ama bugün o gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kesimden oy alabileceği, köylüsünden, kentlisinden, gencinden, sağından, solundan, her yerinden oy alabileceği tek aday olduğumu düşünüyorum. Ve yine söylüyorum, birinci parti olmadığım müddetçe siyasi hayatımı, siyasi hayatımı başarısızlık olarak kabul eder. İkinci dönem aday olmamayı da taahhüt ediyorum. Değerli dostlarım, sonuç olarak birlik beraberlik içerisinde partimizin iki bin yirmi üç seçiminde Türkiye'de değişime nasıl ihtiyacı olduğunu düşünüyorsa ilimizde de bu ihtiyaca karşılık verebileceğimi düşündüğüm için nacizane karşınızdayım. Bir evladınız olarak karşınızdayım. Samimiyetimi bilen bilir. Bu memlekete son çeyreğimizde hayatımızın tecrübelerini, birikimlerini, enerjisini Göl Dağı'ndan Meryem Dağı'na, Meryem Dağı'ndan Abbazlığı'na, sokaklarında, kentlerinde Cumhuriyet Halk Partisi geliyor, bizim çocuklar geliyor, bizim aslanlarımız geliyor diyerek bir destan yazmak için varım. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Bilecik halkına sevgi saygılarımı sunuyorum. Birlik beraberlik içerisinde yeni bir Bilecik'e, yeni bir Türkiye'ye inşallah umudumuzla, Mücadelemizle birlik beraberlik içerisinde bu konuda yardımlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Olarak iki soru soracağım.
Evet.
Ee, birincisi, biz bundan önceki belediye başkanları parti herhangi bir parti ismi vermeden hepsi zengin oldular gibi bir cümle kullandınız.
Evet. Evet. Bakın ben size...
Ee, siz de siz bu göreve talip olduğunuza göre tekrar işiniz bozulabilir mi? Yani bu riske giriyor musunuz?
Yok. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bilecik'te belediye başkanı otuz milyar para alır. Sezonun sonunda da, günün sonunda da üç yüz elli milyar alır. Ve görevi bittiğinde de bir buçuk milyon lira, iki milyon lira devlet der ki bugün bir belediye başkanı veya milletvekili adını ne koyarsanız koyun, hak edişiniz iki milyon lira.
Tabii.
Ben bugün belediye başkanı veya milletvekili olursam bankadan kredi çekmek şartıyla bugün sadece bir ev sahibi olabilirim. iki artı bir.
Yo, zengin, zengin olmanın açılımı nedir yani?
Ondan dışı hiçbir şekilde
Zengin oldular kelimesi
ya zengin oldular kelimesi, vallahi artık onu takdire halka bırakmak lazım. Hepsi zengin oldu. Bu memlekette otuz senedir görev yapıyorlar. Biz kimseye hırsız huysuz demiyoruz. Ama demek ki ticaretleri gelişti. Hiçbiri de ticaretle uğraşan insanlar değildi. Yani geldi burada kendilerine göre sistemin içerisinde etraflarıyla, ya bir kere o kadar çok kirlendi ki bu siyaset Bilecik'te. İnsanlar selam vermeye korkuyor birbirine. Fotoğraf çekmeye korkuyor. Yan yana durmaya korkuyor. O partili o partili beğenmeye korkuyor. Kendi partinde beğen, birisini beğendiğiniz zaman aa, oncusunuz, buncusunuz. Yani şunu toparlamak lazım. Belediye başkanları, milletvekilleri görevin dışında başka iş yapmayacak. Ve hizmet edecek.
hizmet, hizmet.
Hizmetin de bedelini zaten devlet veriyor. O devletin aldığı dışında hiçbir gelir, gelir değildir. Onu kimse anlatamaz.
İkinci soru da şuydu, bu yıllardır dört kişi yönetiyor dediniz ya.
Evet.
Bu dört kişinin e, işleri yani misyonu tamamlandı mı? Artık bu saatten sonra bir şey veremez mi bu şehre? Öyle mi düşünüyorsun?
Valla ben, valla ben artık onlara teşekkür edip anılarını, defterlerini, hizmetlerini bir köşeye koyup partimizde gençlere yaptıkları hizmetleri bir ansiklopedi şeklinde hepimiz bunları yapıp onları iyi şekilde anmamız lazım. Teşekkür etmemiz lazım. Her şeyin bir sonu olmalı. Bu fizik kurallarına aykırı. Bir şehir imaj değiştirmeli, ruh değiştirmeli, beden değiştirmeli, kimlik değiştirmeli. Olmaz böyle bir şey. otuz senedir yeter. Yani bir insana derler, sorarlar ya arkadaş sizden başka okuma yazma bilen yok mu memlekette derler.
Osman Gazi bile bu topraklarda bu kadar hüküm sürmedi.
Farklı zenginlik.
Yani yok yeter. Yani o yüzden ben yeter dediğim için buradayım ve bu yeterin karşılığında yeterli olduğum için adayım.
Yani tabii piyasa e, araştırmasından sonra aday oldunuz, konuştunuz.
Evet. Tabii yaklaşık altı aylık süre içerisinde üyelerimizle yetmişe yakın toplantı yaparak, yani kendi kendimize burada eğlence yapmaya çıkmadık, memlekete hizmet etmeye çıktık. Ben bu memleketin her türlü kesimine hizmet edebileceğimi düşündüğüm için adayım. Çok yönlü bir adamım. Kendimi her yerde bulabilirim. Ben iddia ediyorum, bir tane ufak not, çok sporla ilgilendiğim için söylüyorum. Çok özür diliyorum, aklıma geldi. Bilecik Spor beş yılın içerisinde birincilikte oynamadıktan sonra bu da başarılıydı. Buradan Turgut Özer'e de sesleniyorum. Hazırla, Haziran ayına hazırlan. Bilecik Spor'un yolunu açacağız. Birinci lige kadar beraber götüreceğiz. Buradan da Sayın Başkanımıza selamlar söylüyorum.
İsmail Bey, e, henüz seçim takvimi belirlenmedi. Siz de konuşmanızda bahsettiniz ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde genelde e, aday belirleme yönteminin ön seçimle gerçekleştiğini görüyoruz. Ancak bu dönem biraz daha işte seçim takvimi sıkıştı, işte kurultay bile ertelendi. E, dolayısıyla bir ön seçim bekliyor musunuz yoksa farklı yol ve yöntemlerle mi aday belirlenir?
Valla ben şu anda e, ön seçimin kesinlikle ve kesinlikle olmasından yanayım. Neden diye sorarsanız, belediye başkanlarını sandığa soktuk. Türkiye'de de o an için seçimler yetişmez dendi. Sayın tecrübeli bir il başkanımız var. Ankara'ya gerekli mesajı net bir şekilde verdi. Dedi ki ön seçim olacak. Türkiye'de iki tane ilde ön seçim oldu. Ve bunu Bilecik sağlayabildi. Ee, onun dışında il genel meclis üyeleri ön seçime girdi. Yani burada herkese adalet dağıtırken ve bir de yaşanan süreçlerde bugün burada ben oldum aday, ben bittim aday falan olmaz. Bugün öyle bir seçime gidiyoruz ki bir tane fazla oya ihtiyacımız var. Türkiye'de bir tane oy ülkemizin kaderini değiştirecek iki bin yirmi üç seçimlerinde öyle bir anlar yaşayacağız ki belki sandıktaki iki oya, beş oya ihtiyacımız olacak. O yüzden e, üyelerimizin, bakın kaç tane üyemiz olduğunu gıyaben biliyorum. Çok da takılmam. Zaten değişim istenmiyorsa biz değişime adayım. Ama sayın milletvekilimiz zaten gerekli hizmetleri yıllardır yapıyor. Memnunlarsa da yapacak hiçbir şey yok. Bu aldığım sözlerin hepsini geri alırım. Ben sadece kendimi anlatmaya çalışıyorum. Değişim diyorum. Olmalı diyorum. Her partide olmalı diyorum. Üstüme vazife olmadan her partide olmalı. O yüzden ön seçimi yapmamak e, diğer bundan önceki siyasi arkadaşlarımıza e, saygısızlık olacağı için e, ve enerjilerini sahaya yansıtamayacakları için milletvekili çıkartmamız bile zor olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli özelliği sahadan aldığı, üyesinden aldığı enerjiyle kazanmıştır. Bunu belediye başkanlığında da e, yaşadık. İl Genel Meclis üyeliğinde de ön seçimde yaşadık. Milletvekilinde de muhtemelen ön seçim olacaktır. Bilecik bunu ister.
Teşekkür ederim İsmail.
Ben e, soruya e, eklemek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Diyelim ki ön seçim olmadı, atama oldu.
Evet.
Ama atamada da siz değil de X bir e, birisi isim yer aldı. Bağımsız olarak e, devam eder misiniz milletvekilliğine?
Vallahi ben e, şu anda öyle bir şey düşünmüyorum. Ben sadece e, coğrafya kaderdir ama adaylar kader değildir diyorum. Artık yeni adaylar için hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü onların da hakkı vardır. Ama geçmiş dönemdeki adayların bütün siyasi partilerden artık yeni bir sayfa açılmasını istiyorum. Bilecik bunu istiyor. Sokaktaki görmemezden gelebilirsiniz. Benden sonrası tufan yok. Öyle bir şey yok. Günah. Cumhuriyet Halk Partisi ailesine günah olur. Benden sonrası tufan. Yok böyle bir şey. Yaşanan yaşandı. Hizmetler edildi. Heykel mi dikilecek? Heykel dikilir. Hizmetler partilerin bütün duvarlarına asılır. Hizmet. Allah bin kere razı olsun bu memlekete hizmet eden bütün milletvekillerinden, belediye başkanı, herkesten. Ama zaman, vakit herkes için doldu. Biz değişimden yanayız. Bütün halkıma teşekkür ediyorum. Saygı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.